Evet. Değerli arkadaşlar. Dün akşam oynanan Ankara Gücü Çaykur Rizespor arasında Süper Lig maçı sonrası kendini bilmez caniler tarafından FIFA kokartlı hakemimiz Halil Mutmeler çok kötü ve insanlık dışı bir saldırı uğramıştır. Bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Halil Umut sağlık durumunu yakından takip ediyoruz. Değerli hakemimize acil şifalar diliyoruz. Yönetim kurulumuzla uzun bir toplantı gerçekleştirdik. MK Başkanımız da şu anda yanımızda. Bugün bu alçak saldırıyı yapanlar sadece Halil Umut yapmadılar. Bugün bu insanlık dışı alçak saldırı Türk futbolunun tüm paydaşlarına yapılmıştır. Bugüne kadar hakemleri hedef göstererek hakemlere yönelik suça teşvik eden herkes bu aşağılık suçu, suç ortağıdır. Kulüp başkanlarının, yöneticilerinin, teknik direktörlerin, futbolcuların ve televizyonda yorumculuk yapan hakem yorumcularının hakemleri hedef gösteren ve özellikle hakemleri kamuoyunun önüne atan bütün bu alçak saldırıya zemin hazırlayan bildirler. Yıllar önce olmuş olayları sanki bugün olmuş gibi tekrar tekrar olayları gündeme getirerek özellikle hakem olaylarını herkes bu çirkinliğin sorumlusudur. Beş yıl önce 4 yıl önce, 10 yıl önce, 12 yıl önce olmuş olayları sanki bugün olmuş gibi hakemlerle ilgili olaylar kulüp başkanları tarafından, sosyal medya tarafından gündeme getiriliyor arkadaşlar. Bu insanlık dışı saldırının sorumlularının ve azmettiricilerinin hakkında devletimizle eş güdümlü olarak hak ettikleri tüm cezai işlemler uygulamaya başlamıştır. Sorumlu kulüp ve kulüp yöneticileri hallimlere yapan saldırıda bulunanlar, tüm suçlular en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Aynı şekilde buna sebep olan kulüpte ve Türkiye Futbol Federasyonu olarak acil bu saate kadar toplantımızı gerçekleştirdik ve tüm liglerdeki maçları süresiz olarak erteledik. Hepinize bu saate kadar beklediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama bu yapılan saldırı Türk futbolu adına maalesef çok şanssız ve utanç gecesi. Türk futbolunun bunları hak etmediğini düşünüyoruz. Ve artık yeter diyoruz, yeter. Her gün bir hakemi suçlamak, her gün bir konuda bir açıklama yapmak yeter artık arkadaşlar. Hepinize görev düşüyor. Hakemlerimiz de bir insan. Hakemlerimizi mutlaka hatalar olabilir. Onlar da insan. Ama bu kadar da tekbeler atacak şekilde, yubruklar atacak şekilde hiçbir insana yapamayız. Bırakın hakemi. Onun için son verelim artık. Lütfen tüm kamuoyuna, tüm sosyal medyaya, tüm hakem yorumcularına, tüm kulüp başkanlarına ve tüm teknik direktörlerine, saha kenarını hakemin, dördüncü hakemin başını beyinli yiyenlere sesleniyorum buradan. Lütfen yeter artık. Türk futbolunun marka değeri daha fazla düşürmeyelim. Dünyaya Türk futbolunu rezil etmeyelim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar Başkanım, diliyorum. Sayın, şu var, anda biz var yönetim mı? kurulumuzda yarın hakem bizi ziyaret edeceğiz. Geçmiş olsun dileklerinde bulunacağız. Hem MK Başkanımız, hem ben yönetim kurulundan arkadaşlarımız. Önce hakemimizin sağlığı her şeyden Sağ önemli. Eh. Çünkü sen bir bir bir, sen... çat bir bir çatlak var şu anda e, kemiğinde. İnşallah e, daha büyük bir sıkıntı yoktur. Öncelikle bizim hakemimizin sağlık durumu çok önemli. Bu konuları daha sonra. Şimdi olay çok sıcak. Biz inşallah önemli olan. Türk futbol camiasının bu konuda tepkisini göstermesi, birlik olmalıyız. Bu şekilde yaparak hiçbir yere varamayız. Türk futbolu bunları hak etmiyor. Önemli olan konu ne biliyor musunuz? Spor nedir? Dostluktur, kardeşliktir. Futbol maçları bir savaş değil. Sonunda ölüp yok. Bir takım belki şampiyon olacak, bir takım belki küme düşecek. Ama bütün takımlar aynı anda şampiyon olamaz. Bunu hepimizin itiraf etmesi lazım. Bunun tüm suçlusunu hakemler, MHK, Futbol Federasyonu yeter artık. Herkesi sorumluluğa davet ediyoruz. Anlaşılması için son kez soruyorum. Bu hafta sonu Türkiye Süper Lig ve alt liglerde maçlar oynanmayacak mı? Hayır. Süresiz olarak maçlar tadil edilmiştir süreyle Başkanım, ilgili bir belli bir periyodunuz biz, var mı? Şimdi, bir ay, iki şu, hafta, üç hafta. Şimdi önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili açıklamalar yapacağız. Yarın bir hakemimizi ziyaret edelim. Tekrar toplanacağız. Yönetim kurulu bakın. Gecenin bir buçuğunda bütün yönetim kurulumuz burada. Sağ olsunlar. Biz sorumluluğumuzu biliyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu önemli konuda çok önemli kararlar alıyor. Bu kararları alırken de tüm kulüplerimizin şu anda desteği sağ olsunlar hepsi geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Aynı sorumluluğun devam etmesini bekliyoruz. Teşekkür Sayın ederim. Sayın Başkan son olarak şunu sormak istiyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Sayın Bakanlarımız, e, e, Spor Bakanı, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı olaya müdahil oldular, açıklamalar yaptılar. Toplantı esnasında e, baş görüşmeler oldu mu? Sizin toplantısına katılan resmi erkan oldu mu efendim? Sayın Cumhurbaşkanımız aradı beni. İçişleri Bakanımız aradı. Gençlik ve Spor Bakanımız aradı. Onlar da gerekenleri söylediler. Hukuki olarak zaten biliyorsunuz özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız ve ilgili bakanlarımız Adalet Bakanımız tweetlerde gerekli açıklamaları yaptılar. Biz de toplantıda olduğumuzu söyledik. Başarılar dilediler ve gereken çalışmaları yapıp kararımızı alacağımızı söyledik. Onlar da bütün kararlarda bizi desteklediğini Arkadaşlar, özellikle yönetimden, belirttiler. E, tabii, e, yönetimden arayan konusunda olduğu Çünkü onlar resimistlerin bir açıklama yaptılar. E, böyle, ha, a, o, a, o, hayır o. yok. Bizi sadece e, Kulüpler Birliği Başkanı ve bazı kulüplerimiz e, ve, e, ve diğer başkanlarımız bazıları mesaj attılar. Bazıları telefon açtılar. Hepsi çünkü bu gerçekten hakemimize atılan bir yumruk hele hele yere düştükten sonra bir de tekmelemek çok utanç verici bir olay. Gerçekten utanç verici bir olay. Ben tüm kamuoyunu yarın bu olay kesinlikle unutulmaması lazım. Bir hafta sonra, on gün sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmaması lazım. Artık sözün bittiği yerdeyiz. Bunları lütfen sizler de prim vermeyin. Popülizm yapmayın. Burada bu daha büyük olaylara sebep olabilir. Hepimiz bundan Türk futbolu olarak zarar görebiliriz. Onun için bir barış ortamını mutlaka hepimizin desteklemesi lazım. Teşekkür şey ederim. Sayın Başkan, UEFA'dan sizinle temasa geçen oldu mu? Sayın Cefer'in veya UEFA'dan başka bir etkili sizinle temasa geçti mi? Yok, bu saate anda geç. Onlar yarın e, bizle başka temasa miyim, geçerler. Ben? Bu ben konusu gündemli mi? Spordan ben ya da futboldan ben. Bu, Bunları e, bizim biliyorsunuz gerekli cezaları... Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi vermiyor. Bizim kurullarımız var. Disiplin kurulumuz var, tahkim kurulumuz var. Eee yarın bunları bizim hukuk müşavirliğimiz sevk edecek. Onlar da gereken en ağır cezayı verecekler. Ortaya gelen kötü sorular var. Yani şu anda uluslararası organizasyonlarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabileceği konusunda işte yorumlar yapılmaya başlandı. Uluslararası alanda bu konuda ülkemize e, yansıması konusunda endişeleriniz var mı efendim? Yok şu anda öyle bir endişemiz yok ama önemli olan biz önce e, hakemlerimizin e, bu konuda sahipsiz olmadığını hakemlerimiz Türkiye Futbol Federasyonu'nun maçların yapılması için en önemli paydaşıdır. Biz özellikle bu gece bunu belirtmek istiyoruz. Hakemlerimize bütün kamuoyunun saygı göstermesini istiyoruz. Özellikle küfüre ve şiddete hayır diyor.